Filistin konusunda bu katliamı yapan, sivil halkı katleden İsrail konusunda samimiyseniz Kürecik'teki füze kalkanını hep beraber kapatalım. Kapatabilir misiniz? Yok. Abilerinizden korkarsınız. Siz bağlısınız. Biz bekarız. Biz özgürüz. Ama siz Amerika'ya bağlısınız. Amerika'ya bağlısınız. Johnny'ye bağlısınız. Johnny'ye. Oradan emir alıyorsunuz, oradan. Amerika'dan alıyorsunuz. One minute demek kolay. Samimisiniz, değilsiniz. Değilsiniz. Amerika'nın, İsrail'in yanında maalesef süt dökmüş kedi gibisiniz. Biliyorsunuz Sayın Erdoğan bu cuma Gazze'ye gideceğim dedi. Tam 631 cuma geçti. 4420 gün geçti. 12 yıl geçti. Hala Gazze'ye gidecek. Gazze'ye gidemedi ama Sayın Bakanlığı İsrail'e gönderdi. Hele Kudüs başkent ilan edilirken dünyayı ayağa kaldıran, Birleşik Arap Emirlikleri'ne meydan okuyan Erdoğan ne yaptı? Ne yaptı? Herzog'u kırmızı halılarda karşıladı. Netanyahu'yla kucaklaştı. Filistin'i unuttu. Filistin'i unuttu. O nedenle bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak o füze kalkanına verdiğimiz emek, karşı gelişimiz aslında bugün durduğumuz noktanın aynıdır. Ama AKP o gün izin verdi füze kalkanına, bugün füze kalkanını da kapatamıyor. Eğer samimiysen Sayın Akbaşoğlu, eğer samimiyseniz Filistin konusunda bu katliamı yapan, sivil halkı katleden İsrail konusunda samimiyseniz gelin Hodri Meydan, Kürecik'teki füze kalkanını hep beraber kapatalım. Kapatabilir misiniz? Yok. Abilerinizden korkarsınız. Buradan Amerika'ya meydan okumak kolay. İsrail'e meydan okumak kolay. Hodri Meydan, biz destek vereceğiz. Hodri Meydan, yüreğiniz yetiyorsa, İsrail'den korkmuyorsanız, Amerika'dan korkmuyorsanız Hodri Meydan, Kürecik'teki, Malatya'daki füze kalkanını kapatalım. Sayın Akbaşoğlu.